Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Ducato üç. Arabadaki sorun kızdırma lambası yanıyordu ve bir tık geç çalışıyordu. Şimdi e, kızdırma bujilerine ulaşmak için tabi tespit ettiğimiz e, şeylere göre kızdırma bujileri arızalıydı. Kızdırma bujisine ulaşmak için gördüğünüz gibi ön tarafını komple söküyoruz. Ön panel demiri şurada. Panel demirini söküyoruz. Yetmedi. E, E G R'sini söktük, kenar aldık, sallanıyor görüyorsunuz. Şu E G R borusu. Bu E G R borusunu da güzelce temizleyeceğiz. Ondan sonra takacağız. Daha da yetmedi, görüyorsunuz manifold. Manifoldu da söktük, boşa çıkarttık. E, bujilerini çıkarttık. Gördüğünüz gibi şunlar. Bujileri dördü de patlak. Ve ne yaptık? dört tane buji sipariş verdik, geldik. Europar takıyoruz. Bunu, bu da güzel bir marka. O M bir markası. Gerçekten bu da güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar. Zaten hani e, buji için gelmeseymiş dahi turbo hortum için gelecekmiş. Turbo hortumunu görüyorsunuz değil mi? Ne hale gelmiş. Peki ustam bu niye böyle oluyor? Arkadaşlar zamanla motorun sıcak, tam burası motora geldiği için motorun sıcaklığında çatlama yapabiliyor. Zaten e, dediğim gibi buji için gelmeseydi yakın zamanda turbo hortum için gelecekmiş. Hortumun her tarafı patlamış. Bu da bir vesile oldu. Araba çünkü bazen uzun yola çıkıyor. Uzun yola patlasaydı daha büyük sıkıntı yaşayabilirdik. Gerçekten bu da çok önemli bilgi. Bir de işin enteresan tarafı, bu arabaları tamir etmek gerçekten çok zor. Çünkü en ufak bir işlem için burası komple kapanıyor. En ufak bir işlem için her yeri söküyorsunuz. Ön tarafın panelini sökmeye çalışıyorsunuz. Söküyorsunuz. O da ayrı bir sıkıntı. Farlarını dahi görüyorsunuz. Farlarını dahi şöyle biraz daha uzaktan şey yapın. Farlarını dahi söktük. Ön panelini sökmek için bayağı bir uğraştırdı bizi. Şimdi yeniden toparlayacağız ve arabanın geç çalışma sorunu ve o lamba gidecek Allah'ın izniyle. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim efendim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.